Amehte Fatih kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ne zamandır video atamıyorum dersim falan olduğu için. Bu videoda belki maç yaparız ama şeyi göstermek için. Sizce ben kimi çıkardım? Bibi! Bibi'yi bir kere deneyelim istiyorsanız. Şuradan ki karanlık geçite girelim. 12 rütbe yaptım ben Bibi'yi. İşte ama videosunu çekemedim. Arada sırada oynuyordum zaten derslerimden dolayı. Şuradan sesini kısalım biraz. Şurada da Bibi var mesela. Ben bunu öldürürüm. Diyecektim, öldüremedim ya arkadaşlar. Nasıl oldu ya? Of of. Eksi 3 yedim baştan. Tek oyna. Of of, nasıl olur böyle bir şey ya? Hiç ortaya falan gitmiyorum. Nani var. Ben Nani'yi çağırmak istiyorum. Tamam, aldık kaçtık. Tamam, şu ikiliye gidelim şimdi. Ben çok sevdim Bibi'yi. Efsanevilerden daha güzel bence yani. Annem bir şey dedi, sesini duydunuz mu bilmiyorum. Uy. Öldürür bu beni. Kaç. Tek attım ya adama. Bu kadar mı güçlü olur ya bir insan? Bu kadar mı? Şurada Emz var. Sonra şunu alalım. Şunları öldürelim. Şundan iyi öldürek. Tamam. 9 yük olduk. Şu Jackie'yi de öldürürüz. Ultim de olsaydı bir ultiyi zaten hepiniz görmüşsünüzdür ya. Aha, o şeye gidiyor. Kaç. O beni takip edecek şimdi. Uçuralım. Öldürdüm, ben öldürdüm öfkeliyi. Of ya. Bana vurmasaydı orada şey iyi olurdu. En azından zararımızı kapattık. Kaç olmuş? 2 dakika olmuş. Şimdi başka ne yapalım? Savaş topu oynayalım biraz. Savaş topu da zevkli. Tekrardan özür diliyorum hepinizden ya. Hiç video atamaz oldum.
Abonemizde de hiçbir değişiklik yok. Hala bir abonelik, 3 abone olduk. Ama yani o da yeter mi bilmiyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şu anda şuradan topu alalım önce. Mortis'teymiş. Ben alayım onu. Tamam, güzel bir pas. Attık. Kendi kalesine attı Emz. Az önce başka bir video daha çektik. Zaten hepiniz biliyorsunuzdur. Pameh TV2 şeyinden ondan sonra çektim ki yoksa videoları yetiştiremiyorum günde 3 video diye. Brock iyi oynuyormuş aslında ya. Pam de. Şuna bir vurayım. Aha gole gidiyor gole. Ne yapıyor ya bunlar? Öldürdü. Oscar. Benim ultim de doldu. Öldürelim birisini. Pam de güzel bir karakter. Öldür. Heh, ben öldürdüm. Şuradan Pam'e atayım. Sen de bana at. Ben onu atmıştım kendisine. O bana atmadı ya. Onu öldürdüm. Ben öldürmemişim. Bir Oscar öldürmüş. Şuradan. Öldüremedik. Oscar ölme. Ölecek. Birisi ölecek de hangisi? Şöyle. Tamam. Ölmeyeyim de o yeter bana. Gol onun arasından nasıl attın sen onu? 5 dakika olmuş. Savaş topunda çok hızlı geçiyor vakit. Tekrar oynamak istiyorlarsa oynayayım. İstemiyorlarsa zaten hiç zorlanmam. Zaten zorlanmıyor ki, bakayım hiç oynayacak. Oscar oynuyormuş. İyi. Zaten Brock hoşuma gitmemişti. Brock pek fazla. Heh. Nani var bizde. Çok kötü. Gale var da Gale ne işe yarayacak ki zaten onlarda. Bir bakıyormuşuz Gale gol atmış. Attı. Gale attı golü ya. Çok kötü.
Tamam. En azından öldürdük. Bundan sonra da bir video çekiyorum ki günde 2 video, 3 video olsun diye. Gol yedik gene. Bundan bir de elmas kapmaca oynayalım. Eksi 3. Çok kötü. Artı 5 almışız ama diğer şeyden bakılırsa. Kaç dakika? 6. 1 dakika sürmüş bu maç. Bu sefer Bibi ile oynamayalım. Bakayım şu en çok kupa olsun. Evet. Kimi alalım? Bibi'yi alalım bence ya. Gene Bibi alıyorum yani her türlü. Şöyle gelsem. Arkadaşlar normalde bilgisayardan video çekmek istiyordum ama bizim bilgisayar yani yok gibi. Şöyle. Ama yani yeni bilgisayar almayı düşünüyorum da babam izin vermiyor. Onun da kutu açılım videosunu yaparım ben zaten yakında. Alırsam. Almazsam da zaten ne yapacağım ki? Şu elmasları toplayalım direkt. Ben alsaydım hepsini daha mantıklı olurdu bence. Bekle bekle hadi dur. Heh. Arkadaşlar çok yani üzgünüm ya. Gene dile getireyim. Oha! Öldü. Hepsini aldılar. Şunu alabilirsek. Tamam. Hepsi şunda. Öldüm ben, gene öldüm. Şu Pink Panther mi ne, onu öldürün ya. Heh. Tamam, hepsi bende. Şunu şöyle atayım. Ben bir tane daha alsam. Tamam. Hepsi bende zaten. Ben arkada saklanayım burada. Ya da onların yerine gideyim şu sağ taraftan. Kazandık. 8 dakika olmuş. Bir maç daha yapalım ve videoyu bitirelim arkadaşlar. Çık. Bu sefer de kuşatma oynayalım. Bibi ile. Hem eğlenceli hem de uzun sürüyor. Zaten 11'de benim dersim başlıyor. Ondan dolayı. 10 dakika kalmış.
Tamam. Birinci bizde. İkinci de bizde olsun. Olmadı. Şunu. Öldürmesin bu bana hani beni ya. Of. Şu Piper orada bekliyor demek ki oradan ikinci seviye kuşatma robotuyla öldüremeyiz ki biz bunları. Ama belki Piper orada ultisini falan atarsa çok başarılı oluruz. Zaten hiçbiri şu anda şey yapmıyor. Şöyle biraz salım. Kim beni öldürdü? Hiç anlamadım. Barley de gelmiş bize sarmış. 89'a kadar düşmüş yani gene başarılı. Gene iyi yapmış. Onlar 4 yapmış. Arkaya gideyim. Bu Barley beni öldürür var ya. Şöyle. Vuracak mı? Vurdu. Bir daha vurdu hatta. 55. Bari birimiz gidip saldırsa oradan abi. Uzaklaştırayım. Ben arkadaki şeyi alayım. Ultim de olsa aslında saldırabilirim gidip. Tamam 6'yız zaten bu sefer. Biz kazandık gibi ya. Sen onların hepsini al. Aa bizden değil ki o. Bizden sandım. 6 7 olduk. Şunu da al. Poftu bizdeki ya. Ben Jemi'ye bizden sandım. Tamam kazandık. 9. seviye kuşatma robotuyla da yani kazanırız artık. Ultimi doldursam aslında orada dolu şey yaparız. Ultimi doldur. Heh. Şöyle atayım. Attım. Kazandık. Bu kadar basit. 11 dakika olmuş. Şurada videoyu bitirelim. Çıkış çıkış. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.